Merhaba arkadaşlar, ben Kaos Masjle ve bugün sizlerle birlikte Minecraft Modlu Survivor'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. Sanırım 9. bölüm. Neyse, ben video dışında birazcık oynadım. Şöyle gördüğünüz gibi arkadaşlar Blaze tozu topladık. İnci az bulduk ne yazık ki. Umarım çok harcamaz. Neyse, şimdi videoya geçelim ama videoya geçmeden önce videoyu beğenirseniz çok sevinirim. Haydi bak. Evet arkadaşlar, bugünkü bölümde köylülerle ilgileneceğim. Çünkü tamir büyüsü basmalıyız. Bakın elitre bulduk geçenki videoda çünkü. Wither iskeletten elitre düştü. Gerçekten çok büyük bir şanstı. Silahlarla da uğraşabiliriz aslında. Elmas şeye geçmek için ama. Bir de arkadaşlar sanırım elmas elma varmış. Bakın gördüğünüz gibi. Bunu burada keşfettim. Diamond Apple diyor. Nasıl yapılıyor bilmiyorum. Ben bir deneyeyim hatta. <laughs> Şöyle bir şey yapalım. Bir dakika. Nerede bulabiliriz elmaslarımızı? Heh, elmaslar buradan. Şimdi bir deneyelim. Nasıl yapılıyor acaba? Öyle yapılıyordur ya. Aynen öyle yapılmıyor. Hayda. Nasıl yapacağız ki biz bunu? Hiçbir fikrim yok yani. Yaparız bir şekilde. Şimdi arkadaşlar, bu kütüphaneci köylü var mıydı bize? Rahipler var. Silahtarlar var bak. Kendimiz yapacağız. Ya bu kötü oldu. Alet ustalarına da odaklanabiliriz. Haritacılar var. Abi bak şimdi. Biz bir tane kitaplık yapalım. Bence yapalım. Çünkü tamir büyüsü falan basacağız. Büyü lazım. Büyü şart ya. Bizim XP'miz de düşük ama tamir bize çok lazım şu an. Onu da hani nasıl en mantıklı toplarız? O şekilde toplarız. Bir dakika. Bizim kitap var mıydı? Sanırım kitabımız yok. Evde P90'a mermi yapmak istiyorum. Bir dakika şöyle. P90'a mermi. Sunucular falan da var. Bak çok güzel silahlar var. Bak Netherite istiyor abi silah. Çok ilginç. Bize şu mermi lazım. Demir parça ve barut. Demirimiz var da barutumuz yok. Creeper nerede bulacağız? Şimdi bak kafada bulduk burada geçenki videoda. Wither'ın kafası, bak şöyle koydum. Evde dursun abi, güzel. Şimdi yani gerçekten çok eksiğimiz var ama ben bir mağaraya gideyim en iyisi ya. Çünkü Creeper kesmek istiyorum. Creeper'dan barut bulalım, silah yani kullanırız. Sonra da kitaplık yaparız ama bizim kitabımız da yok işte. Evlerde olabilir mi? Kitap var mıdır evde? Creeper yok. Ha, Creeper gördüm. Ama patlayacak şimdi o ya. Bu ne oluyor? Oğlum herkes bize. Az. Bir dakika, ben Creeper nerede? Ben bu açıdan vurabilsem şu Creeper'a çok güzel. Ya sen bir git ya. <laughs> Patlama abi, yapma abi işte. Oğlum. <laughs> Lan <laughs> Creeper patladı, iskelet içimize girdi. Oha, olaya bak. İlk defa şahit oldum böyle bir olaya. O şansa bak. Vay. Lan iskelet patladı, içimize girdi. Oha bak şurada Creeper var. Ama arkadaşlar Creeper'lar patlıyor ya. Benim onu öldürmem lazım bir şekilde patlamadan. Gel. Tamam. Tamam, bir tane barut iyidir. Bakayım başka minimap'ten bakalım ama bak şurada da bir tane creeper var diyor. Aa burada. Direkt karşımda abi, iskelet yapma onu bana. Patlayacak. Tamam. Abi iskelet bak. Abi birbirlerine de girdiler. Aa iskeletin. Oğlum iskelet çubukla saldırıyor. Olaya bak, iskelet çubukla saldırdı şeye. Allah Allah. Abi aldı eline çubuğu saldırdı lan, bunun elinde büyü var. Biz nasıl bir mod paketi indirmişiz ya? Aa yaş çıktı, güzel. Ulan indirdiğimiz mod paketi bayağı ilginç. Landır kılıcı attık yanlışlıkla. Cadı var. O cadı gördü beni. Cadıyı da hiç sevmem ya. O Creeper'a gitmeyeceğim. Cadı var diye gitmeyeceğim. Sırf bak cadı bize şey oldu ha. Gel lan cadı. Bu arada bizim yemek ihtiyacımız da var ha. Açız. Lan kılıcım koptu ya. Öl lan. Abi kılıcım koptu diyorum. Kılıcım gitti ya. Creeper geldi. Lan yemeği yemedi bu da bir saat. Ve Creeper'la zorluk çekeceğiz. Çünkü baltayla dalacağım. Oğlum öldük lan. Zehirlenerek öldük. <laughs> Tamam. Ben ışınlanayım köye. Köye ışınlanalım, bittik yoksa. Biz de bu şeyi checkpoint'i nereye, nasıl bir yere koymuşuz arkadaş? Işınlanıyoruz eve uzakta. Uyuyalım ya. Abi kaç dakikalık seyir bu? Biz yiyelim. Sen ne yapabileceğim bir şey var mı? Bana yemek lazım kral. Dur bakayım. Hadi bir zümrütü alayım şeyi. Ekmeğini alayım. Köyde çok fazla saman kalmadı. Aslında onları da video dışında halletsek çok iyi olur da. Şimdi mermisini yapacağım silahın ama dur. Ha dur, demirlerimiz burada. Tamamdır. Bir de kılıç almamız lazım köylüden de işte. Birader bir çekil ya. Tamamdır, bir dakika dur. Şimdi bunun. Heh böyle. Buysa bir tane daha yapacağım. Umarım budur yani. Herhalde budur ya. Yenile dedim bakayım.
Eyvah, bu da değilmiş. Ha, buymuş buymuş, tamam. Tamam arkadaşlar, şey yapalım. Bundan yapalım bir sürü. Bir sürü değil yani, 40 tane daha yapılıyor ama olsun, 60 mermi kaldırır herhalde. O kadar da. Oğlum sıktık yanlışlıkla. Tamamdır. Güzel güzel. Silahımız oldu. Gördüğünüz gibi. Şunları da yapalım bir dakika. Bunlardan da 14 tane yapalım. Diğer videoda gideriz muhtemelen. Yani netherite set olma gibi bir hayalim yok. Sadece obsidian set olurum. Hani nasıl obsidian ingotları nereden bulunuyor onu bilmiyorum. Çok ilginç. Hani zor. Gerçekten zor. P90'da bir deneyim orada. Elimizde de bayağı güzel duruyor ya P90. Bak vurduk. Çok hasar vermiyor. Çok güçlü bir silah değil ama güzel. Evet arkadaşlar, biz de o zaman videomuzu bitirelim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.